Herkese merhaba. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bohça için aldığım makyaj malzemelerini ve kişisel bakım malzemelerini paylaşacağım. Ben bunları arkadaşlar farmasiden aldım. Farmasi üyeliğim var uzun bir süredir ama bu aralar aktif yapamıyorum. Daha çok YouTube'a ağırlık verdiğim için. Üyeliğimle aldığım için de arkadaşlar bunlar bana çok uygun fiyata geldi. %30, %40 indirimli aldım. Eğer sizler de böyle bir alışveriş yapmak istiyorsanız aşağıya linki bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Sırf size yardımcı olmak için dediğim gibi aktif olarak şu an satış yapamıyorum. Dilerseniz fazla lafı uzatmadan videoma geçelim. Ama ilk önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Şöyle kolide hepsi. Ben bunları tabii ki de açtım. <laughs> Gelelim yine bayağı oluyor. Sırayla elime geldiği şekilde göstermeye çalışacağım. Şöyle faturam var içinde. Şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu buradan faturaya göre sırayla gidip size öyle göstermek istiyorum. Çünkü isimlerini karıştırmak <laughs> istemiyorum. Şöyle ilk önce Stay Fresh deodorantlar var. iki tane. Şöyle aldım. Hatta şunu kullandım arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Gerçekten de 24 saat etkili. Üzerinde yazdığı gibi. Kokuları da çok hoş. Bunu da kokusuna baktım tabii ki. Bu biraz daha hafif. Bunun kokusu biraz daha belirgin arkadaşlar. Ah, çok güzel gerçekten. Sizlere mutlaka bunlardan öneririm. Deodorantlar arkadaşlar alüminyum, boya ve paraben içermiyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Böyle bunlar. Hemen şuraya koyalım. Daha sonra rolon. Şöyle bir bu parfüm arkadaşlar ben daha önce kullandım. Hatta şu an daha bitmedi. Yine aynı parfümden almak istedim. Değiştirmek istemedim. Şöyle Farmasi'nin Sensational parfümünü ve deodorantını aldım. Şöyle ışıktan da parlıyor. Böyle bu şekilde. Bunun da kokusunu çok beğeniyorum. Dediğim gibi kullanıyorum kendim. Ve bunu da mutlaka size öneririm. Böyle ikili bunu aldım. Daha sonra sırada yüz yıkama jelim var. Şöyle aynı Sefa'dan aldım bunu. Yüz yıkama jelini. Aynı Sefa serisinden. Bu cildi nemlendiriyor arkadaşlar. Kurutmadan nemlendiriyor. Kir, yağ ve makyaj kalıntılarını derinlemesine temizlediğini vaat ediliyor. Daha henüz kullanmadım. Bunun çay ağacı serisini kullanmıştım arkadaşlar. Ondan da memnundum. Bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Şöyle yüz yıkama jeli.
Daha sonra şöyle karışık gidiyorum arkadaşlar, dediğim gibi fatura üzerinden. İki tane, çok fazla oje kullanmıyorum ama yine elimde olsun diye şöyle iki tane oje aldım. Şöyle yapayım. Renkleri şu şekilde. Böyle bu şekilde arkadaşlar bunlar da. Daha sonra MAC Liquid Rouge almışım. 207 numara. Bakıyorum hangisi galiba. Şöyle şunlardan biri arkadaşlar, hemen bakıyorum. Eyeliner şu. 207 numara. Bu arada arkadaşlar havalarda felaket ısındı. Hafta sonu yanıyoruz. Şöyle bunu da açmadım. Rengini göstereyim. Böyle bu şekilde mat rujlardan aldım. Şöyle. Bunları arkadaşlar bugün denemeyeceğim. Önümüz bayram arkadaşlar. Bayramda söylediğim gibi nişanı yapacağız. O gün tüm bu malzemelerle makyaj yapacağım. O gün de sizlere mutlaka çekerim. Birlikte nişana hazırlanırız. Bir sonraki videom muhtemelen o olur. Şöyle likit ruj buydu. Daha sonra dudak dolgunlaştırıcısı var. Onu sürdüm arkadaşlar şu an. Biraz böyle yanma yapıyor. Onu hissediyorsunuz. O hangisi? Galiba şu. Hemen bunu da açalım. Çok fazla makyaj yapan biri değilim arkadaşlar. O yüzden çok bilgi sahibi de değilim açıkçası. Şöyle şeffaf bir yapısı var. Dediğim gibi bunu sürünce biraz yanma yapıyor sadece. Bu da bu şekilde. Daha sonra ne varmış? Açıktan ortaya BB krem. O nerede? Şurada arkadaşlar. Bunu BB kremi daha önce kullandım ve bundan da çok memnun kaldım. Böyle yapısını çok beğendim açıkçası. Fondöten gibi değil tabii ki BB krem. Böyle bu şekilde. Boyutu da böyle 50 milim arkadaşlar. Bu bana bayağı yeter diye düşünüyorum. <laughs> Çok fazla sürmüyorum dediğim gibi. Hele şu sıcak havalarda hiç makyaj yapılmıyor gerçekten. Daha sonra sprey. Şu keratinin bakımının spreyini aldım arkadaşlar. Bunun şampuanını kullanıyorum şu an. Ondan da aldım hatta. Onu da göstereyim şöyle. Bundan da çok memnunum. Yumuşacık yapıyor. Gerçekten keratin bakımını fark ediyorum. Böyle bunun hem spreyini hem de şampuanını aldım.
Daha sonra likit kapatıcı almışım arkadaşlar. O da galiba şu. Hemen bunu da açalım. Bundan daha önce hiç kullanmadım. Dediğim gibi nişanda hepsini kullanacağım. Şöyle gözaltı likit kapatıcısı. Böyle bir yapısı var. Bakalım bir sonraki videoda size deneyimlerimi söylerim. Likit kapatıcı bu şekildeydi. Daha sonra losyon. Şöyle el ve vücut losyonu aldım. Bundan da daha önce kullandım. Bunun da kokusu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Zeytinyağlı ürünleri zaten çok seviyorum. Farmasi de bu konuda gerçekten başarılı. Şöyle el ve vücut losyonu. Boyutu da bayağı büyük. 200 milim. Bu da bana bayağı yeter. Uzun bir süre yeter bana. Daha sonra saç bakım kremi. Bunu da az önce sürdüm arkadaşlar. Saçlarımı taramadan önce. Gerçekten kolay tarama sağlıyor. Şöyle düz ve hafif dalgalı saçlar için. Kokusu da gerçekten çok güzel. Saçlarımı yıkadıktan sonra sürülen kremleri daha çok tercih ediyorum. O yüzden bu kremden aldım. Stylego diye ismi. Daha sonra BB'nin rujunu aldım arkadaşlar. Şöyle kaç numaraymış? 03 numarasını almışım. İsmi de Birthday Cheat diye geçiyor. Yanlış söylemiyorumdur inşallah. Şöyle bunu da açalım. Bunun da rengi şu şekilde. Maskelerden artık ne kadar ruj süremesek de arkadaşlar yine insanın canı bazen sürmek istiyor. Daha sonra göz farı paleti aldım arkadaşlar. Şöyle 12 renk. Bunu da açalım. Bu şekilde. Renklerini şöyle tercih ettim. Bir tane daha rengi vardı arkadaşlar. Ama onun renkleri şu an kullandığım far paletine yakın olduğu için bunu tercih ettim. Buradaki renkleri daha, diğerinin renkleri daha soft arkadaşlar. Bunlar biraz daha canlı. Şöyle bazıları kendinden simli. Bu da böyle.
Sıradaki ürünümüz fırça seti arkadaşlar. Fırça setini de ilk önce tek tek seçmiştim sipariş verirken. Daha sonra sipariş tamamladığınızda ilerlediğiniz zaman indirimler çıkıyor arkadaşlar. Orada indirimlerde bu fırça setini gördüm. Daha uygun olduğunu, orada tabii ki indirimde olduğu için daha uygundu. O yüzden diğer fırçaları iptal edip bu seti aldım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Hemen şöyle, hatta kutusu bile var. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Hemen açalım. 4 parça. Şu şekilde renkli, pudra gibi, krem gibi bir rengi var fırçaların. Böyle bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar bir tane de şey alacaktım. Sünger, makyaj süngeri alacaktım. O farmasinin kalmamış. Onu Trendyol'dan sipariş verdim. O da geldi. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle dörtlü makyaj süngerlerinden aldım. Rengi de farklı farklı geliyor arkadaşlar. Bana böyle pembeyle yeşil göndermişler. Bunu da açalım. Aslında farmasiden almak istiyordum onu da ama dediğim gibi kalmamış. Stokta yoktu. Şöyle bunlar da gayet yumuşak. İşimi görür zaten benim. Şöyle pembesi de bu şekilde. Çok tatlılar. <laughs> İnsan kullanmaya kıyamayacak bunları. Bu da bu şekildeydi. Daha sonra sıradaki ürünümüz saç fırçası aldım arkadaşlar. Şöyle tarak. Kolay tarama sağlıyor bu da. Bunu da bir kere kullandım. Gerçekten güzeldi. Şöyle şekli de şu şekilde. Hatta şöyle parlamasın, poşetinden çıkartayım. Böyle arkadaşlar. Biraz plastik kılları falan. Böyle seviyorsanız eğer bundan da alabilirsiniz. Burada bir tane daha fondöten aldım arkadaşlar. O da Stay Matte'nin. Şöyle mat bir fondötenini aldım. Bunun numarası kaçmış? Bunu da 03 almışım arkadaşlar. Açıktan ortayaydı galiba. Şu an tam hatırlamıyorum. Bakayım. Aynen yazmıyor. Böyle bu şekilde. Bunlardan arkadaşlar farmasiye ilk başladığım zamanlar öğrenci vardı o zaman. Tabii ki şu an okullar kapalı. O ara çok satmıştım. Herkes çok memnundu. O yüzden bundan almak istedim. Bakalım ben de deneyeyim. Daha sonra ne kaldı? Parfümleri gösterdim. Göz kalemi var arkadaşlar. Bu da şurada. Siyah göz kalemim çok az kalmıştı. Şöyle 01 siyah aldım.
Şöyle şu ekspres olanlardan normal bir göz kalemi. Şöyle göstereyim. Bu da bana bayağı bir yeter. Sonra ne kaldı? Maskara. İki tane maskara aldım arkadaşlar. Bir tanesi bu aralar çok duyduğunuz çift etkili maskaradan arkadaşlar. Bunu gerçekten denemek istiyorum. Şöyle hemen açalım. Pardon. Şöyle bir tanesinin fırçası bu şekilde kalın. Bir tanesi de hemen bunu kapatalım. Biraz daha ince olması lazım. Açmadım bunu. Aynen. Biraz daha ince arkadaşlar. Beni görüyor, netlemiyor. Şöyle yapayım. Dediğim gibi bu ara şu influencerlar falan sürekli bunu öneriyor. Bakalım ben de deneyeceğim. Bir tane de nerede o? 3D efekt olan maskaradan aldım. Maskara biraz kullanıyorum arkadaşlar. O çabuk bitiyor. O da şu şekilde. Bunu da açalım. Bunun fırçası biraz daha kalın. Daha önce böyle bu kadar kalınlıkta kullanmamıştım arkadaşlar. Bunu ilk defa kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi bunların hepsini nişan günü benimle hazırlanın videosunda göstereceğim arkadaşlar deneyip. Bakıyorum daha sonra Diplock eyeliner'ım kalmış. Bunu gösterdim. Son olarak şöyle bir ince eyeliner aldım. Daha önce kalem eyeliner kullanmıştım. Bunu da ilk defa kullanacağım. Şöyle ince bayağı. Bakalım bunu nasıl sürebilecek miyim arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Aldıklarım bu şekildeydi arkadaşlar.